Geçen gün şarkılarda diksiyon kuralı aranmaz demiştik. Şimdi bunu sizlere örneklerle anlatmaya çalışacağım. Hemen Leman Sam'ın muhteşem eseriyle başlayalım. Daha gidecek çok yolumuz var güzel yarim, daha gidecek. Evet, şimdi burada gidecek denilmiş şarkının içerisinde, fakat konuşurken gidecek dememiz doğru telaffuz olacak. Hemen bir başka örnek, Yüksek Sadakat. Belki üstümüzden bir kuş geçer, belki. Burada da açık E sesini duyuyoruz fakat konuşurken o E kapanacak ve belki olarak telaffuz edilecek. Ahmet Kaya'nın kendine iyi bak beni düşünme kendine. Burada da E açık seslendirilmiş fakat konuşurken ben kendine demiyorum, kendine iyi bak diyorum. Bunun da altını çizmek isterim. Murat Kekilli. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen bile. Evet, sen bile diyor. Dönüp lütfen izleyin, dinleyin, tekrar eski anıları yad edin efendim. Burada aslında sanatçımızın hatalı telaffuzunun şarkıya yansımasını görüyoruz. Çünkü hiçbir şarkıda sen diye bir ifade yok. Sen olarak söylemeliyiz. Sen olarak değil. Ben, sen açık E sesiyle telaffuz edeceğiz.